Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün şöyle bir sesleri de açalım. Bugün Edgar'ımızı yirmi rütbe yapacağız. Edgar'ı yirmi rütbe yapacağız. Sonrasında Nani'ye geçeceğiz. Nani'den Piper on beş. Şöyle bir bir saniye. Şöyle bir en az kupa yapalım. Bunları işte on beş yapacağız. Hemen videomuza geçelim. İlk olarak tabii ki de Edgar'ı yapacağım. Arkadaşlar bu arada altı veya yedi Şubat'ta mükemmel bir video geliyor. Haberiniz olsun. Mükemmel, mükemmel ötesi bir video geliyor hem de. Bull kostümünü almayacağım tabii ki de arkadaşlar. Bütün sezonun diğer sezon, mesela bu sezon elmas biriktireceğim. Diğer sezonda biriktireceğim. Diğer sezonu alacağım. Bu sezon elmas biriktireceğim. Diğer sezonu alacağım. Diğer sezon elmas biriktireceğim. Öbür diğer sezonu alacağım. Daha fazla kostümüm olacak. Sınırsız elmas yani. Aga. Sınırsız elmas arkadaşlar. O yüzden Bull kostümü almayacağım. İlla ki Brawl Pass'e Bull kostümü gelecek. Daryl kostümü geldiyse Bull kostümü niye gelmesin? Yani o yüzden de ben nasıl vuramadım ya? O yüzden de ben Bull kostümünü almayacağım. Alabilirim arkadaşlar. Belli olmaz. Alabilirim yani. İster alırım ister almam. Ama alsa, al, al, alacağım gibi gözüküyor. Ben virüs sekiz biti daha çok tercih ediyorum. Çünkü o biraz daha böyle özel savaşçı modeli, özel efekt, özel kaplama, özel ses, bir sürü şey var. Onun için ver o robotu bana. Gel bakalım robot sen. Bana gel. Robot benim moruk. Onu asla kimseye salmam. Burada bir bedava yükümüz var. Oğlum bu robot benim. Aga o robot benim. Gel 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 gel. O robot benim dedim sana. Ama gerçi aldım ama yine de daha fazla yüküm olsun. Herkesin içinden geçmece. Ah, ah, ah. Gel bak. Aa dur yürü yük yürü yük rekoru kıracağım. Kaldım böyle. Yük rekoru kıracağım arkadaşlar.
Bakalım sona kim kaldı? Yük rekoru kıracağım için onu öldürmeyeceğim. Daha çok robot doğacak. Kesin ortada. Ama yük kasacağım. Öldürmeyeceğim aga. Merak etme. Heh, gel robot, gel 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 gel. Gel moruk, gel moruk, gel moruk. Heh, hızlı ol biraz ya. Birazcık hızlı be aga. Gel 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 seni şöyle. Evet. Şimdi on dokuz yükümüz yüküm var. İlk defa Edgar'ı on bin canın üstüne çıkardım. Ya şurada. Orada değil. Nerede? Orada. Abicim ben yük rekoru kıracağım moruk. Ben yük yük yük, yük rekoru kıracağım için. Ama öldürdüm seni. Çünkü bir daha robot doğmayacaktı. Acaba bu kostümünü alsam mı ya? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ama alabilirim, ağlamaya da bilirim. Şu an bilmiyorum. Neyse senle bir dost olalım biz ya en iyisi. Gel gel. Dost lan dost. Lan dost. Dost dost dost. İyi tamam, sen seçtin bunu. Ben seçmedim. Sana ulti harcamayacağım. Boş. Biz bence ben direkt ortaya mı gitsem? Ortada, ortadaki yükleri aldınız mı lan? Kesin bir şeyli var burada. Öyle duruyor. Seni alacağım robotçum. Gel. Aa, Daryl. Daryl'mış. Abicim Rico ne ya? Aga seni öldüreceğim. Ama sen bu ultili olduğun için. Ya bana bana gelsene şerif. Şerif. Neyse. beş kupa mı? Evet. Ve Edgar'ımız yirmi rütbe olmuştur. Sonunda bir karakter daha yirmi rütbe yaptık. Hemen sekiz bitimize geçelim. Şuradan hemen <laughs> şaka yapıyorum tabii ki de. Hemen şöyle geçelim sekiz bitimize. Sonra Nani. Nani'yi kassam mı ya? Nani'yi bilmiyorum arkadaşlar.
Edgar'ı sonunda yirmi rütbe yapabildik. Edgar'ı bu arada kolay yaptı yirmi rütbe. Bir anda olaylar bir anda gelişti. Normalde Edgar'ın benim on beş rütbeydi. Sonra dedim yirmi yapayım. yirmi yaptım hemen. Herhalde anam. Ya yürü git. Bu ne ya? Mesaj geldi burada. Yürü git. Gel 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 sen gel gel. Gel moruk. Ama ben yavaş koşuyorum. Bu birazcık bana sıkıntı çıkaracak ya. Aga yavaş koşuyorum ya. Yavaşım yavaş. Ya yavaşım. Böyle bir şey olamaz ya. Yavaşım. Ama burada sekiz bit oynanmaz diyeyim yani. Te ama ben bunu on beş rütbe yapacağım. Ben bunu on beş rütbe yapacağım. Evet. Bak seni gel bakalım şöyle kutu. Evet, kutuyu aldık. Ben robotu asla peşime takmayacağım. Çünkü bana sıkıntı çıkartabilir. Ona ben birazcık... Ya otomatik otomatik var ya. Abi otomatik. Aa! Onu öldürün lan. Onu öldürün. Gebertin şu şeref. Şerefi. Ya ben bunu yapacağım. Ben bunu yapacağım. on beş rütbe yapacağım. Beyaz Mega Bo çok iyi bu arada kostüm. O yüzden alacağım zaten. Sonra Crow çıkarsa eğer, tabii ki de karanlık Crow, karanlık Mega Crow alacağım. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle diyorum bakın. Şey almayın. Karanlık taraf Karla almayın. Ya dünyanın en kötü kostümü yıldız puan, yıldız puan kostümü ya. Yıldız puan kostümü. <laughs> Ya abicim bu bana tek atar. Peşero. Gel bakayım şöyle. Aa, alamadım. Abi sekiz bitte çok kötü oynuyorum. Neyse ben bunu videodan sonra yapacağım ya. Nani gel bakalım. Burada Nani mükemmel arkadaşlar. Bir maç attı, atacak, atacağım sonra videomuzu bitireceğiz. Şu kutuları alan ben. Gel. İki vuruşta gidiyor. Bir de çok güçlü ya bu Nani. Mükemmel bir gücü. Of çok iyi vurmadım mı ama. Zing. Aa vurdum bak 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 bak. Zing. Hadi. Aa.
Aga bana gelme bak, bana gelme. Yakarlar canını. Seni alacağım. Orada bir kapışma oluyor. Uf mükemmel ya. Nani burada çok iyi gidiyor arkadaşlar. Nani alın bakın. Abi ben ultimi atarım. Kontrol ederim ve sana bay bay derim. Arkadaşlar ben o Nani'nin ultisini mükemmel kullanıyorum. Gel. Şurada birisi var. Yok. Burada birisi var. Yok. Burada birisi var. Emziğim. Selamun aleyküm Emziğim. Emzo. Gel bakalım buraya Emzo. Ya tamam seni saldım, hadi hadi. Hadi devam et hadi. Gel robot. Robot. Abicim sen bana vurma vurma. Dur seninle bir dost olayım ben ya. Lan ben sana ne diyorum, sen ne yapıyorsun ya? Bir dakika bir dakika bekle bekle, seni bir indireceğim ben, bekle. Bir tane yedi. Bu arada bir tane vuruşum iki bin vuruyor. He ne oldu lan? Cacık. Geber geri zekalı. Ben seninle dost olacaktım. Mal. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi bugün Edgar'ı yirmi rütbe yaptık. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.